Alo.
Senin şu şirket Sadabat. Export, import.
Çabuk söyle.
Tutkal ticareti demiştin değil mi?
Evet.
Onu geç.
Başka?
Silah, cephane, füze rampası ve her türlü pislik. Aklına ne gelirse. Dağılan Irak ordusuyla milislerden toplanan silahların Orta Doğu'ya pazarlanması dahil. Görünürdeki ortakların hepsi Taliban'a yakın isimler. Asıl patronsa...
Canı cehenneme. Patronun kim olduğu belli. Bu kadar yeter bana yüzbaşım. Sağ ol.
Gidiyor muyuz?
Fırla üsteğmenim. Beklediğim istihbarat geldi. Şu anda yola çıkıyoruz. Araçlara!
Allah yardımcınız olsun komutan.
Sağ olun Sayın Valim.
Elleri koynunda eli gelin ağlar, o yana yüreğim ya. Elleri koynunda
Önünü kes, ortaya alırız. Daha hızlı.
eli gelin ağlar, o yana
Bu da neydi? Jandarma. Geçti gitti. Yok herhalde bizde bir ilgisi.
Yüce dağ başında çadır açarım, yüce dağ başında çadır açarım.
Yüreğim İşte benim.
Anlaşıldı komutanım.
Hadi hadi acele edin. Kımıldamayın polis! Kimse kımıldamasın, yat yere yat! Kımıldamayın! Hadi alın bunları çabuk çabuk! Hadi kımıldama! Çabuk çabuk çabuk! Alın bunları! Alın bunların hepsini alın!
Yok et şunları, yok et çabuk! Çabuk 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 hadi!
Geç şöyle, geç geç! Onlara ihtiyacımız yok. Kendini yaksan daha çabuk kurtulurdun. Geri zekalı. Götürün bunları, yürü!
Baş üstüne.
Şunları alın. Dosyaları da toplayın.
Bitti müdürüm.
Evet Sayın Valim. Bitti.
Bitti. Alo Melek. Nasılsın? Bitti bitti, geliyorum. Ya Melek, senin şu çiğ börek sıcak yeniyordu değil mi? Peki yeniden ısınmaz mı? Yapma ya. Yapma ya. Kerem yedi. Hepsini mi? Vay sıpa vay. Ne? Gerçekten mi? Peki ben gelene kadar biter mi? Ya Melek. Bravo Melek ya. Bravo ya. Aslan karım benim. Aslan karım. on dakika Melek. on dakika sonra oradayım ben. Ben de Melek. Ben...
Daha önceki sevkiyatlardan başlayalım.
Öncesi yok. Bilmiyorum.
Bunlar nereye gidiyordu?
Bunları da bilmiyorum.
Bilmiyordun ha? Bilmiyordun demek. O patlayıcılar kovanların içine kendi kendine mi girdi lan? Kendi kendine mi?
Avukat istiyorum. Avukatım olmadan tek laf etmem.
Bana bak, avukat da benim, cellat da, duydun mu lan? Burada her bir halt benim, her bir halt.
Bir şey çıkmayacak. Adam profesyonel. Dersini iyi almış.
İstediği kadar inkar etsin. Deliller kesin.
Bağlantılar müdürüm. Temas noktaları. Adamlar bölgede lojistik ağ kurmuş. Bu ağı parçalayıp atmazsak...
Onu da yapacağız. Yorgunluk kahvesi içer misin? Bugün iyi iş çıkardınız.
Başka zaman.
Pekala.
Sana kolay gelsin.
Sana da.
O meseleyle ilgilendin mi?
Okulun önündeki adam.
Evet o.
İlgilendim. Sandığın gibi değil.
Ne sandığımı söylememiştim.
Adı Erdal. Köprü şantiyesinde çalışıyor. Sırmanın arabasına çarpmış. Kamyonetiyle küçük bir kaza. Sonra alıp okula bırakmış onları. Arabayı da tamir ettirmiş vesaire vesaire. Yani sandığın gibi değil.
Herifler zebani gibi kesti yolu. Kamyondan son anda attım kendimi. Sen bir tuhafsın. Meryem.
Bayram niye dövdün? Ne istedin ha, ne istedin? Ne yaptı sana o?
Ne mi yaptı?
Ben oğlunu uyuturken sen babasını öldürüyordun be. Az kaldı öldürüyordun.
Beyto.
Kendi bildiğine iş yapamazsın Beşir. Sokaklarda onun bunun kafasına silah dayayamazsın. Başkalarını tehlikeye atamazsın.
Bütün derdiniz bu mu lan? Bu mu? Çatışmadan döndüm ben. Arkadaşlarım öldü.
Sen bu kafayla gidersen var ya Beşir, sen bu kafayla gidersen...
Hatır sormak isterdim ama işler kötü giderken neyin hatırını soracaksın? Öyle değil mi Beyto?
Heh.
Yani Melek sen de tam misafir davet edecek zamanı buldun ha. Ya çiğ börek yaptığın gece olur mu ya kardeşim?
Aa.
Oo öyle bir olur ki. Elinize sağlık Melek Hanım, çok güzel olmuş.
Eline sağlık Melekciğim.
Afiyet olsun.
Bir tane daha istiyorum.
Hı.
Bütün gün yemişsin, patlayacaksın.
Kendine bak, kilo alan sensin.
Gösteririm sana kiloyu.
Leyla, tarifini al tarifini.
Arsızlığı üstünde yine.
Dokunma dokunma, şımarıyor.
Kerem maçı atlama yirmi bir kırk beş.
Atlar mıyım abi?
Atlarsın atlarsın. Maç muç yok. Bu gece televizyon falan açılmayacak.
Aa yapmayın ama Şampiyonlar Ligi ya. Beşiktaş.
Vallahi ben anlamıyorum Şampiyonlar Ligi, Mampiyonlar Ligi.
Bitmiyor vallahi. Pehlivan tefrikasını geçti.
Ne?
Pehlivan tefrikası.
Ha. Sayın Valim şimdi...
Bana fazla mesai yaptırma kardeşim. Ben fazla mesai istemem.
Ha, sen şuna bizim <laughs> valilik evde sökmeyi desene.
Tekin.
Biz dört kişiyiz. Annemin beş oy hakkı var.
Hı? Sus ya sıpa. Bırak şunu ya. Ben bakarım.
Sen birini mi bekliyorsun?
Geç bakalım yüzbaşım.
İyi akşamlar Sayın Valim.
İyi akşamlar. Çıkarma çıkarma geç.
Teşekkür ederim. Böyle, mi?
Böyle geç.
Erdal'la adamlar sabaha kadar sayım yaptılar. İğneden ipliğe ne varsa.
Eksik malzemeler. Bunlar mı? Çalınanlar yani.
Ha, bunlardır mühendis bey.
Depo görevlisi Nuri hala kayıp.
Ya Nuri bu kadar malzemeyle uçup giderken koca kapıdan bizim aklımız neredeydi? Polise haber ver Aslı.
Kabahat bendedir mühendis bey. Boş bıraktım başını. Şanaz diye diye avare kasnak gibi gezinirken Nuri şerefsizim.
Tamam olan oldu artık tamam. Bundan sonrasına bakalım. Bu da sana ders olsun.
Mühendis bey.
Evet.
Bizim bayram taburcu edeceklerdi hastaneden. İzin verirsen bir iki dakika gidip gelem.
Tamam git, bir şey çıkarsa haberleşiriz.
Sağ olasın.
Geçmiş olsun dediğimi söylersin.
Baş üstüne derim.
Hadi eyvallah.
Şimdi başkan, bizim sulama projesi tamam. Eli kulağında, bitti bitecek. Köprü desen her şeye rağmen yürüyor.
Hı hı.
Ama iş bununla bitmiyor başkan. Bizim genç bir nüfusumuz var. Onların sosyal hayatını beslememiz şart. Öyle kahvelerde, izbebirhanelerde ve benim aklımı bir türlü almadığı şu internet kafelerde. Ya başkan, insan oralarda çürür yav, çürür yav.
Hı hı.
Şimdi ben derim ki, madem elimizde bir karasu var.
Sizin karasu da Lokman Hekim ilacı gibi. Her derde şifa.
Aynen öyle başkan, aynen öyle. Tabii görmesini bilene. Şimdi nehrin iki yakasında şu bölgelerde kıyamet kadar hazine arazisi var. Peki devlet ne yapar bu hazine arazilerini? Ha, ne yapar?
Hiçbir şey.
Hiçbir şey, hiçbir şey. Başkan, bu memlekette en büyük toprak ağası devlet başkan, devlet. Öyle toprak gibi malım olsun der, öyle oturur üstüne, keyif çatar. Evet, doğa sporları bakımından buralar ideal yerler başkan. Güzel. Rafting için özel... Rafting de bilir misin?
Bilirim Sayın Valim, botlarla yapılıyor hani.
Hah. Rafting için özel parkur yapmaya kalksan bu kadar mükemmelini yapamazsın başkan. Allah her şeyi vermiş ya, her şeyi vermiş. Kirala hazineden kırk dokuz yıllığına, yap tesislerini, işlet. Hayır, sadece bölgenin gençleri için değil. Bu dünya macera perest dolu başkan. Yarışmalar düzenle. Üç yıl sonra turistten başını kaşıyamazsın başkan.
Vallahi çok cazip Sayın Valim. Ben bunu hemen projelendirmeye başlayayım.
Yap projeni, gerisini bana bırak. Gerekirse atlar beraber gideriz Ankara'ya. Koparırız bu işi başkan.
Hı hı.
Efendim Aslı.
Haberler kötü baba.
Hayırdır?
Bizim şantiyenin deposunda epeyce bir malzeme eksik.
Hırsızlık mı?
Öyle görünüyor.
Bildirdiniz mi Aslı polise?
Başkan Bey Sayın Valimizin yanında efendim. Hay Allah, çok kötü.
Ya demin köprüde işler iyi gidiyor diyorduk başkan. Sen misin diyen al işte.
Bana müsaade efendim. Paftayı alıyorum.
Tamam başkan tamam. Ya kusura bakma. Ağız tadıyla gün geçirtmiyorlar adama.
Görüşmek üzere. Rahatsız olmayın, ben çıkarım.
Rica ederim başkan. Hadi kolay gelsin.
Sağ olun.
Bir şey bulursanız bildirin hemen. İnşaat fareleri. Bir bunlar eksikti.
Hırsızlık masası araştırıyor müdürüm. Kaçak malzeme satan yerler, inşaatlar, belediye zabıtası da...
Nedim! Anlatamadım galiba. Deseler ki sana koş kardeşim emniyet müdürünün evi soyulmuş. Bir dakika diyeceksin. Önce şu köprü şantiyesindeki hırsızlar.
Anladım efendim.
Vali Bey olayı duydu mu acaba?
Duymuş da küplere binmiştir bile. Kaldı ki ihbarı yapan kızı. O köprüyü yapmak için adamın anasından emdiği burnundan geldi. Avuç açmadığı kapı kalmadı. Benim bildiğim vali... Efendim. Buyurun sayın valim.
Niye aradım biliyorsun değil mi müdürüm?
Biliyorum efendim.
Ya görüyorsun değil mi? Görüyorsun. Ulan çala çırpa cız cıbıl ettik canım memleketi. Soyulacak başka yer kalmamış gibi buyurun köprü şantiyesine ya. Delireceğim ben müdür. Delireceğim.
Hassasiyetin farkındayız efendim.
O herifler bana lazım müdür. O herifler bana lazım. Altından gir, üstünden çık şehrin. Ne yaparsan yap ama o herifler bana lazım. Anladın mı müdür? Anladın mı?
Merak etmeyin efendim. Arkadaşlar seferber. Ne lazımsa yapılacak.
Tamam müdür, tamam. O herifler bana lazım. O herifler bana lazım.
Hala burada mısın Nedim?
Müsaadenizle müdürüm.
Yüksek ihtimalle kalitesiz ve eksik malzeme kullanılmış. Normal şartlarda bu hava koşullarında bu evin bu hale gelmesi mümkün değil. Arkadaşlar araştırmaya devam ediyor. Sonuçları size bildireceğiz. Eksik malzeme kullanılmış. Evet, araştırıyoruz. Raporlar gelince her şey ortaya çıkacak. Normal şartlarında bu evin...
Başın sağ olsun.
Sağ ol başkanım.
Nasıl oldu?
Gece yağmur yağdı. Gök gürledi boyuna. Bir gürültü koptu. Ben gene gök gürledi sandım. Sonra yağmur geldi yüzüme. Meğer çatı çökmüş.
Başkanım. Açık çimento.
Kaç yaşındaydı çocuğunuz?
Haftaya yaşı dolacaktı. Senelerce uğraştık bir çocuğumuz olsun diye. Sonra dedik başımızı sokacak bir dam altı.
Yarıdan fazlası çer çöp.
Ne demek bu?
Bozuk demek. Bazı üçkağıtçılar sağdan soldan inşaat malzemesi çalar.
Çalar mı dedin?
Evet başkanım. Sonra basarlar içine tozu toprağı, bu garibanlara satarlar. E onlar da ucuz diye havada kaparlar tabii.
Hı hı. Sen şu adamla bir konuş.
Tamam başkanım. Akif.
Buyur bey.
Kimden aldın bu malzemeyi?
Alo, müdürüm.
Buyur başkan.
Dün geceki yağmurda yıkılan bir gecekondu. Çalıntı malzeme şüphesi. Bakmanızda fayda var.
Sağ ol başkan. Hemen ilgileniyorum. Komiser Nedim. Çok acele.
Öksüz çok sevdi bu çorbayı. Yengem de içeride ona veriyor. Sen de hadi soğutmadan iç.
Sağ ol.
Bayram, hadi topla kendini. Ne olduysa oldu. Geçti gitti.
Emin misin geçtiğine? Durduk yere olmaz hiçbir şey. Aklımda. Aklımda hep o adamın lafı. Dayadı silah kafama. Kafamı duvara yasladı. Dedim, deli misin? Derdin ne? Derdim sensin dedi adam. Derdim sensin. Ben hayatımda kimseye dert olmadım Meryem.
Belli işte adam deli.
Durduk yere delirmez kimse. Aklıma sen geldin. Seninle hesabı olan biri. Belki bir yavuklu, sözlü, ne bileyim.
Hayır, yok, yok öyle biri. Yok.
İnşaat malzemesini aldığın adres lazım bize.
Beydağ Mahallesi. Caminin iki arka sokağı. Dışarıdan bakınca hurdalık gibi tel örgüler falan. Bulursunuz kolayca.
Satan kimdi?
İsmini bilmem. Görsem tanırım ama.
Arkadaş telefonunu alsın. Teşhis için lazımsın bize. Tekrar başın sağ olsun.
Sağ ol.
Merhaba komiserim. Merhaba.
Merhaba.
Şantiyeden aradılar da size gönderdiler.
Bir adrese bakacağız. Çalınan malzemeyi tanıyan biri gerekli bize. Bizimle geliyorsun.
Tamamdır.
Gidiyoruz.
Hadi arkadaşlar.